Bu nasıl bir sapıklık? İsyancılar tekbirler eşliğinde cami bombalıyor.
Burası Irak. A B D askerleri zevkine cami vuruyor. Burası da Suriye. İsyancı teröristler de tıpkı Amerikan askerleri gibi cami vuruyor. İki minareli camiyi hedef alan Batı destekli teröristler attıkları roketle camiyi yerle bir ediyor. Cami yıkan teröristler çok ilginç bir şekilde tekbir getiriyor ve ellerinde silahla havaya ateş ederek cami yıkmalarını kutluyorlar. Suriye yaklaşık üç yıldır A B D'nin İslam dünyasını talan projesi olan Büyük Ortadoğu Projesi kapsamında devam eden isyan hareketlerine sahne oluyor. Dünyaya demokrasi isteyen Suriye halkı olarak lanse edilen teröristler eşi görülmemiş katliamlara ve saldırılara imza atıyor. El-Kaide, El-Nusra, Özgür Suriye Ordusu ve P Y D gibi terör grupları elini kolunu bağladıkları insanları koyun keser gibi kesiyor, sahabe mezarlarını talan ediyor, kadınların namuslarına saldırıyor. Bu örgütler aralarında Türkiye'nin de yer aldığı A B D müttefiki ülkelerden destek alıyor.
İsyancılar saldırı peşinde. Şok rapor. Türkiye desteği keserse bombalar patlayacak.
Hatay'ın Reyhanlı ilçesinde elli iki vatandaşımızın ölümüne neden olan isyancı teröristler yine sansasyonel ve kanlı bir eylemin peşinde. Jandarma istihbarat birimleri El-Kaide bağlantılı isyancıların eylem planını ele geçirdi. Jandarma Genel Komutanlığı iki hafta önce İçişleri Bakanlığı'na gizli bir yazı gönderdi. Yazıda isyancıların Türkiye'ye saldırı için on bombalı araç hazırladığı bildirildi. Yazıda ayrıca bombalı araçların sahte Türk plakalarına sahip olduğu, araçların sınırdaki tel örgülerin kesilmesiyle oluşacak açık alanlardan Türkiye'ye sokulacağı yönünde bilgilere yer verildi. İstihbarata göre isyancılar saldırı için Türkiye'nin Avrupa'da yapılacak Suriye toplantısındaki tutumunu bekliyor. Eğer Türkiye toplantıda isyancılara karşı yönde görüş bildirirse kanlı saldırılar gerçekleştirilecek. Bu yazının Emniyet Genel Müdürlüğü İstihbarat Dairesi Başkanlığı'na ulaşmasının hemen ardından tüm kentlerdeki polis ve jandarma birimleri uyarıldı.
Silinemeyecek görüntüler muhakkak Şam ve kırsalında ve yine Suriye etrafında oluştu. Bu iki, iki buçuk sene boyunca Esad bu zaferi kazandı fakat isyancılar ayak diretmeye devam ediyor ve yabancı basından tutun da Birleşmiş Milletler'de yine bu noktada pek çok konuda Türkiye'ye uyarılarda bulunuyor. Sayın seyirciler, biz bu konuyu stüdyo konuğumuzla konuşacağız ancak bunun öncesinde az önce sunmuş olduğumuz haberlere değinecek olursak isyancılar daha önce de yine sahabe mezarlarını balyozla kırmıştı. Bu kez de yine camileri ateşe verdiler. Yine diyoruz çünkü daha önceden de ateşe vermişlerdi ve bu noktada İslam adına yaptıklarını iddia ettikleri şeyleri Allahu Ekber nidalarıyla tekrarlamaya devam ediyorlar ve bu desteklenilen isyancıların bu kez Türkiye'ye bir önceki jandarma raporunda olduğu gibi bu kez de yine bir uyarısı var. Diyorlar ki eğer Türkiye desteği bizlerden keserse biz Türkiye genelinde tekrar bombalama eylemlerine başlarız. Tekrar bombalama eylemlerine başlarız ifadesi oldukça ilginç ee, ve bu raporun olduğu iddia ediliyor. Henüz herhangi bir yetkiliden açıklama yok ve ben hemen stüdyo konuğumuz araştırmacı yazar Sayın İzzet Yaşar'a dönüyorum. Sayın Yaşar, hoş geldiniz. Sayın Yaşar, sizlerle her zaman Ankara'da görüşüyorduk ama bu kez gerçekten sizler de İstanbul'da bulundunuz ve bizlere eşlik ettiniz. Teşekkür ederiz vakit ayırdığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Sayın Yaşar, e, siz geçmişten bu zamana kadar Türkiye'nin siyasi gündemini ben her yayında söylüyorum. Gerçekten çok yakından takip eden isimlerden birisiniz ve bu noktada bir geçmişiniz var. Açıklamaları seksen, doksan senesinde de biliyorsunuz, iki bin on üç senesinde de biliyorsunuz. Bu noktada ben size bir şey sormak istiyorum. Türkiye sınır hattındaki isyancı desteğini göz önüne aldığımızda bugün bu konu üzerine belki de bir kitap yazılır ama siz bu fotoğrafı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ee, öncelikle bu bugünkü bu e, kamuoyuna yansıyan, medyaya düşen haberdeki isyancıların tehdidi, e, bunlar yadırganacak şeyler değil. Bunlar yanlış politikaların sonucu, doğal sonuçları şeyler. Neden? Zaten yıllardan beri bunlar Türkiye ile ciddi bir mücadele içerisindeler. Suriye'nin işgali de Türkiye'nin işgal öncesi bir adımdır. Bunu biz hep söylüyoruz, biliyoruz, söylüyoruz, konuşuyoruz. Ee, tabii bunu görmek için Türkiye'yi, Türk tarihini, Türk İslam tarihini, İslam medeniyetini, Avrupa medeniyetini ve Orta Doğu'da yapılmak istenen şeyleri bilmek lazım. Eğer bunları bilirseniz, tabii bilmek lazım, tanımak lazım.
Tanımak lazım.
Bunu bilirseniz bugün Suriye'de ne oluyor? Dün Mısır'da ne oldu? Evvelsi gün Libya'da ne oldu? Ondan önceki sene Cezayir'de ne oldu? Şimdi bakın bütün yanlış tavırlar, yanlış tutumlar Türkiye'yi bu noktaya getirdi. Bu konuya girmeden önce bir anekdot anlatayım size.
Buyurun.
E, hatırlarsanız İzmir'in NATO üssü e, kabul edilmesi, Libya'ya e, müdahalede NATO üssü olarak kabul edilmesi esnasında Başbakanımız birkaç değişik beyanatlarda bulundu. Önce ne işi var NATO'nun burada dedi. Daha sonra evet NATO e, İzmir'e gelmeli, Libya'ya müdahale etmeli, Libyalı'yı Libyalılarındır diye tescil etmek için bunu yapmalı. E ne oldu bugün? Libya şu anda Fransız şirketlerinin eline geçti. ikiye, üçe, dörde bölündü ve Fransız şirketlerinin eline geçti. Yani e, hükümet yetkililerimizin söylemiş olduğu Libyalı, Libya'yı Libyalılara teslim etmek için, tespit etmek için, onlara bırakmak için gelmedi NATO. Şimdi siz bir hafta içerisinde bütün inancınıza ters bir şey yapıyorsunuz ve bunu da kendiniz ifade ediyorsunuz, ifşa ediyorsunuz. Şunu demek için söyledim ben bunu. Geçmişi bilmezseniz, Batı'yı bilmezseniz, Batılıyı bilmezseniz, Haçlıyı bilmezseniz, Müslümanı bilmezseniz kesinlikle bugün yaşanan olaylara bir teşhis, tespit koyma şansınız yok demektir. Şimdi Suriye'deki isyancılar Türkiye'ye saldırırız diyorlarmış. Bu işte istihbarat raporlarıyla ortaya çıkmış. E, bunda şaşıracak ne var kardeşim? Aylardan beri, hatta iki buçuk yıldır Suriye'de olaylar başladığı günden beri Urfa'da şehit olan vatandaşlarımızı kim şehit ediyor? Türk askeri mi öldürdü onları?
Kaçakçı deniliyor onlara.
Yani veya seken mermilerle ölen insanlarımız veya düşen mermilerle düşen mermilerle ölen çocuklarımız veya Hatay Reyhanlı'daki büyük patlama, Gaziantep'teki büyük patlama, efendim sınır kapısının patlaması hadisesi, Akçakale hadisesi, bunları biz mi yaptık?
Çocuklar. Akçakale. Ben e, Türk Silahlı Kuvvetleri'nden açıklama vardı. Bu olayların ilk dönemlerinde kurşunlar sektiği zaman Esad mevzileri vuruldu diye. Çünkü bir vatandaşımız ölüyor. Biz de onlara karşılık verdik. Ateş geldi buraya, kurşun geldi. Daha sonra bu açıklama geçtiğimiz haftalarda yerini Esad dedi ki benim sınırda herhangi bir kontrolüm yok ki dedi. Bu açıklama yerini Genelkurmay tarafından El-Kaide mevzileri vurulduya çevrildi.
İşte Faruk Bey, e, biraz önce mevzunun başında, konunun başında söylemiş olduğum şey, geçmişi bilmezseniz gelecekle alakalı hiçbir adım atma şansınız yoktur. Bugün Türk milleti, Türk hükümeti, Türk siyaseti, Türk askeri, Türk polisi, Türk jandarması, Türk manavı, Türk bakkalı şuna karar vermeli. Ben kimim, nereden geliyorum, dostum kim, düşmanım kim? Allahu Ekber diye kafa kesiyorlar. Evet, bunu kimlerin yaptığı belli. Bu Yezid mantığıdır.
Hmm.
Allahu Ekber diyerek cami bombalıyorlar. Bunun kim yaptığı biliyoruz. Amerika Irak'ta cami minarelerini hatırlayın. Televizyonlara çekerek, kamuoyuna lanse ederek yaptı bunu. Allahu Ekber diyerek benimsin, benimsin, benimsin diyerek kadınlarına, milletin kadınlarına tecavüz ediyorlar, ırzına geçiyor.
Evet.
Bunu kimin yaptığını biz biliyoruz. Bu bugün yaşanmadı ki. Bu Irak'ta yaşandı. altmış bin kadınımızın ırzına geçildi. Bakın eğer siz oradaki Müslüman kadını kendi anneniz, kendi bacınız, kendi kız kardeşiniz, kendi teyzeniz, kendi halanız olarak görmüyorsanız vallahi siz Müslüman değilsiniz.
Bu kesin ve nettir. Eğer siz Müslüman değilseniz dostunuzla düşmanınızı karıştırırsınız. Haçlıyı bir kültür elçisi olarak görürsünüz. Haçlı saldırılarını bir e, ticaret alışverişi olarak görürsünüz ve bugün düştüğünüz hataya düşersiniz. Elbette ki ÖSO buraya Türkiye'yi bölmek için geldi. Elbette ki El-Kaide Suriye'ye Türkiye'yi bölmek için geldi. Elbette Kuzey Irak'ta yaşanan hadiseler Türkiye'yi bölmek için yapıldı. Bakın bu haberin başka bir boyutunu söyleyeyim ben size de insanımız biraz ayıksın. Aynı tehdit bir hafta önce Kandil'den yapıldı.
Evet.
Başka farklı bir sebeple, bahaneyle beraber Kandil ne dedi? Açılımda sıkıntı yaşanırsa yurt dışına çektiğimiz, yurt dışına gönderdiğimiz, ülke dışına çıkarttığımız gerillalar, teröristler yani geri döner. Ne demek bu? Başka bir şey söyleyeyim Faruk Bey. Türkiye Cumhuriyeti Devleti kendi hudutları içerisinde duvar örüyor. Duvar örmek istiyor. Bir grup insan, artık buna ne denir bilemiyorum ben, bu duvarın örülmemesi için orada çatışmaya giriyor. Yani siz bırakın Suriye'deki teröristlere, bırakın Suriye insanlarına, vatandaşlarına yardım etmeyi veya onlara destek olmayı veya onların demokrasiye ulaşmalarını temin etmeyi bırakın. Kendi topraklarınıza duvar öremiyorsunuz.
Ee, Sayın Yaşar, ben şunu da sormak istiyorum.
Sınırlarınıza sahip değilsiniz.
Gerçekten çok akıcı bir söyleşi oluyor. Her bir cümle ayrı bir bilgi. Ee, gerçekten böyle ifade ediyorum. Şimdi şunu sormak istiyorum size. Dışişleri Bakanı Sayın Davutoğlu dedi ki P Y D'li kardeşlerimizle e, biz dedi temaslarda bulunduk dedi. P Y D Türkiye'de e, bizim şehitlerimizi, bizim askerlerimizi katleden P K K'nın Suriye kolu.
Evet.
Bu bir. İkincisi şöyle bir durum var. Biz geçmişte Türk hükümeti olarak Özal döneminde olması lazım. Siz çok daha iyi bilirsiniz. Kırmızı pasaportu çok rahat geçebilsinler diye Barzani ve Talabani kesimine yine Türkiye tarafından verildi.
Biz verdik.
Şimdi benim aklıma şu geldi. E şimdi biz P Y D'lilerle de görüşüyoruz. Yine biz veriyoruz. Şimdi biz P Y D ile veya P K K ile masaya oturuyoruz. Bugün önü alınamayacak bir gerçek var. Bugün ÖSO'ya yine aynı şekilde sınırlarımızı açtık. El-Kaide'ye sınırlarımızı açtık.
Ambulanslarla silah götürdük.
İleride onlarla da masaya oturma şansımız var mı böyle bir durumda?
E tabi var. Niye masaya oturacaksınız onlarla yalnız? Suriye'deki barış tesis için değil. Türkiye'deki toprakları teslim için. Yani Türkiye'de bölünmesi, alınması, işgal edilmesi istenen toprakların onlara teslim için onlarla görüşeceksiniz. Başka çareniz yok. Bu politikanın doğal sonucudur bu Faruk kardeşim. Bakınız Amerika Dışişleri Büyükelçisi Ricardone dün bir açıklama yaptı. Kimle alakalı bir açıklama yaptı? Milli İstihbarat Teşkilatımızın başındaki insanla ilgili bir açıklama yaptı.
Hakan Fidan.
Hakan Fidan Beyefendi ile alakalı bir açıklama yaptı. Bu açıklamadan sonra ben bütün samimiyetimle konuşuyorum. Sabaha kadar uyumadım. Bir gerçeğe daha ifşa etti orada. Ne dedi Hakan Fidan için?
Samimi, dürüst, sadık, herkesin çalışabileceği bir arkadaştır dedi. Kim söylüyor bunu? Haçlı dünyasının lideri söylüyor. Diyor ki ben Haçlı lider, dünyasının lideriyim. Bunda hilaf yok değil mi? Amerika Birleşik Devletleri budur. Onun Türkiye'deki temsilcisi diyor ki bir adamınız var sizin. Bu adamla alakalı yıpratma çalışmalarında bulunuyorlar bazıları. Fakat bu adam benim bildiğim adam şöyledir diyor. Samimi, dürüst, güvenilir, herkesin çalışabileceği sadık bir arkadaşımızdır diyor.
Sadık.
Bu Türk milleti için, Türk siyaseti için müthiş bir hakarettir. Hatta küfürdür.
Peki Sayın Yaşar, biz doğruları nasıl göreceğiz? Hangi fotoğraftan, kime inanarak, kime bakarak, kimi görerek, kimi seçerek?
Ee, doğru tektir. Doğru birdir. Bir tane doğru vardır. O da şudur. <clears throat> Biz önce kim olduğumuza karar vereceğiz. Tabii benim bunun siyasi iradeye, hükümete, siyasi yetkililere, işte memurlara, işçilere, onlara söyleyecek benim bir sözüm yok. Şu anda görünen o ki bir vazife almışlar, o vazifenin gereğini yapıyorlar. Fakat benim bizi izleyen insanımıza, halka, sokaktaki Ahmet amcaya, Mehmet amcaya, Ayşe teyzeye, Fatma halaya söyleyeceğim bir söz var. Biz kimiz? Kime benzemeye çalışıyoruz? Kim gibi olmak istiyoruz? Ahirette kime hesap vereceğimizi biliyor muyuz? Biz beş bin yıllık tarihi olan, bin dört yüz yıllık Türk İslam medeniyetiyle yoğrulmuş, Hacı Bektaş-ı Veli, Hacı Bayram-ı Veli mantığıyla büyümüş, bu noktaya gelmiş ulul azim bir milletiz. Bizim yapmamız gereken şey bugün kayıtsız ve şartsız Fatih Sultan Mehmet'e, Abdülkadir Geylani'ye, Hacı Bektaş-ı Veli'ye benzeyen insanlarla beraber olmak. Yani milli bir projesi olan, dini bir hayatı olan, İslami bir kültürü olan ve Türk medeniyetini bugün değil, kıyamete kadar, ila nihaya, doğduğu günden kıyamete kadar taşıyabileceğine inandığımız insanlarla beraber olmamız. Kimdir bu insan? Bakın çok açık ve net söylüyorum. Dünya değişiyor, kabul etseniz de etmeseniz de. Dengeler değişiyor. Sistem dağıldı, yıkıldı. Kapitalizm battı. Kapitalizmin beslediği Amerika ve Haçlı askerleri bitmiş durumdalar. Bunun tek bir sebebi vardır. Milli ekonomi modeli. Milli ekonomi modeliyle birlikte ekonomisini ayağa kaldıran Rusya, bugün Türk İslam sentezinin mantığıyla birlikte bütün dünyaya yaptığı açıklamayı dün dinledik.
Evet.
Gözlerim doldu. Müslüman bunu yapmaz diyor. Bunu nereden öğrendi bu insanlar? Müslümanı nerede gördü? Hep beraber zat halinizin de olduğu Moskova seyahatinde Milli Ekonomi Modeli sunumu esnasında Profesör Doktor Haydar Başbey'den öğrendi. Müslüman mı istiyorsunuz? Haydar Başbey'e bakacaksınız. Türk mü istiyorsunuz? Haydar Başbey'e bakacaksınız. Milliyetçi mi istiyorsunuz? Haydar Başbey'e bakacaksınız. Cumhuriyetçi mi istiyorsunuz? Haydar Başbey'e bakacaksınız. Haydar Baş ve kadrosuna bakacaksınız. Aksi takdirde dünyanın huzura, rahata, refaha kavuşması mümkün değildir. Adalet mülkün temelidir. Adalet de ancak ve ancak Müslüman ve Türk insanların temin ve tesis edebileceği bir şeydir diyorum.
Çok teşekkürler Sayın Yaşar, izlenimlerinizi bizlere kritik noktalara değinerek aktardınız.